Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizle yeni bir video ile karşınızdayız. Odam gördüğünüz gibi şu an oyuncak dolu. Böyle bazılarını ayırmıştım zaten. Bun, bunların gereksiz olanlarını şimdi bugün ayıracağız. Yani ne diyeyim bilemiyorum. Hadi o zaman hemen başlayalım.
Hadi başlayalım. Bebekleri at bakalım, ayıralım.
Şurada bir tane bebek var.
Bebekleri kutusuna koy buraya.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Miu. Yanıyor, yanıyor, hoş geldin bize. Ya senin kolun neden böyle? <laughs>
At onu da.
Ya da Süngür bunun eli.
Bunu ofise götürelim mi?
Hmm, versene be.
Onun direksiyon nerede? Tak onu.
Ay. Elimden kaçtı. Bu niye takılmıyor? Takıl kız takıl.
Tamam, sonra takarız, ver.
Tamam takarız sonra.
Bu burada kalsın. Bunun diğer parçası nerede?
Onu arıyorum ben de. Aa, marul. Marul, marul, marul göz.
Burada. Bunun altı nerede Defne?
Baba, bana telefonu gösterir misin? Marul göz. <laughs> Ben çok güzel bir şey buldum.
Neymiş o?
Ben bunu, ben bunu saklıyorum. İyi de saklıyorum da burada ne işi var? Ne işi karışmış? Aa, televizyon buldum baba.
Bu da kursa gidiyor. Bu da kursa gidiyor, tamam mı?
Evet, oyun hamuru alırsın kursa giderken yaparlar.
Hı? Evet.
Bakar mısın?
Ne bu?
Televizyon. <laughs>
Hmm, oynamıyorsan buraya.
Ben oynuyorum. Krem. Ba Aa baba, doktor, doktor çantamız nerede? Krem buldum, onu atacağım.
Bu çalışıyor mu?
Çalışıyor baba.
Ama yavaş aç, öyle kırarsın.
Dur kız biraz.
Gıdıkla şöyle.
Bir dakika. Bir dakika bak bir şey göstereceğim. Bir tane daha özelliği var. Hadi kızım özelliğini göster.
Şöyle mi yapıyorduk? Uykusu geldi.
<laughs> Gıdıklanan kirpi adı arkadaşlar.
Ver bakayım bir.
A V M'de bulabilirsiniz. Bu da tatlı bir köpek. Çok tatlı.
Hı. Bunu kapatayım mı?
Kapat baba, pili bitmesin.
Neyse, dursun burada.
Evet dursun arkadaşlar.
Evet, başka? Bu ne?
Bakayım nasıl mısın? Aynen ne olabilir sapsarı?
Onu da koy buraya.
Nereye?
Buraya. Oynamadığımız yere bunu da koyuyorum.
Ama ben bunu hamur nasıl? Ya boş ver gitsin ha.
Bu?
Baba bunu benim doğum günümde pastaya yap yapacağız ya.
Hmm.
Silgi, pembe silgi. İlk defa pembe bir silgi görüyorum ben. Mor silgiler de oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuzdur.
Bu hangi bebeğin? Bunu bebek kıyafet buraya at.
Ben.
Seçeriz onu en son.
Dur. Dur kıyafeti süre bunları evet ya en son giydirelim bari.
Tamam, en son giydireceğiz. Koy oraya bebekleri.
Örtü, annem örtü dikmişti, tüsülmüş. Neyse böyle, böyle de olur örtü.
Bununla oynuyor musun?
Onu ben e, bir tane kovaya su doldursam böyle gemide yüzsek bu hav hav bunun içine, su hav su bunun içine, bunun içine. Aa, bayağı şey olacak.
Bu ne Defne?
Diş tabii ki.
Bunu da buraya atıyorum.
Evet. Küpe benim. Ben kulağıma küpe takıyorum arkadaşlar.
Bununla ne yapılıyor? Aha, ağzına sokma.
Sülükleri aslında sülükleri o çıkarabiliyor baba.
Öyle mi?
Evet.
Hı, çık bebek.
Arkadaşlar bunu az önce bir şey yaptık. Kafayı da biz, biz bulduk gövdeyi. Bir de su sihirli değneğe bakın. Çok güzel. Gerçek bildiğimiz.